Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz diyeceğim ama diyemedim. Konuşamadım. O zaman kısaca Özge ben. Vlog çekme, e, ilk defa hayatımda vlog çekiyorum ve şu an Budapeşte'deyim. İnanılmaz <laughs> yağmur yağıyor. Böyle. Şu an kaldığım yerden çıkıp şeye gideceğim. Kahvaltı edeceğim yere gideceğim. Orada biraz daha detay veririm. Herkese selam. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Az önce böyle açmaya çalıştım ama muhtemelen açamadım. Ben Özge. Bu benim hem ilk yurt dışı deneyimim hem ilk yalnız. <laughs> Tamam. Neyse, merhaba. <laughs> Tamam. Bence çok güzel oldu. Benim hem ilk yurt dışı deneyimim hem ilk yalnız yurt dışı deneyimim. Dün akşam Budapeşte'ye geldim. Yaklaşık bir on beş gün boyunca Avrupa'da dört farklı şehri geziyor olacağım. Şimdi kahvaltı etmek için bir yere geldim. Böyle avokadolu tost ve Amerikan gibi bir şey söyledim. Yaklaşık on iki euro tuttu. Budapeşte de kahvaltı edilmesi için önerilen mekanlardan bir tanesiydi. Sitika ismi. Yazın önünde sıra oluyormuş ama ben şu an <laughs> kışın ortasına geldiğim için çok böyle bir durum söz konusu değil. Dışarıda yağmur olduğu için buraya gelirken hiç çekemedim. Bugün kendime bir şemsiyelik, şemsiye ah, alamazsam dışarıda çok zor çekim yaparım ama gelmişken buradaki sokakları gezmeyi, sizi gezdirmeyi hem de kendime güzel anılar bırakmayı çok istiyorum. Şimdilik bu kadar. Diyeyim bu. Bu arada Americano'yu istedim. Böyle cam bardakta getirdiler ve normalde de içmem. <laughs> Canım istedi niyeyse sabah ilk. Öyle. Şey de göstereyim bari. Nasıl bir şey söylediğimi. Böyle. Böyle bir şey. Şimdi ben bunu yiyeceğim.
Tekrardan selam. Ay şey gibi görünüyorum, çok çirkin görünüyorum ama yapacak bir şey yok. Burada her yerde yağmur yağıyor arkadaşlar. Böyle. Ben şimdi o az önce kahvaltı ettiğim yerden çıktım ve şeye geçeceğim, karşı tarafa geçeceğim. Buda Kalesi'ni, Balıkçı Tabyası'nı, bir de bir şey kilisesi, Metiv miydi? Öyle bir şey. Onları gezeceğim. Bugün, yani bugünümü onlara ayıracağım. Şimdi böyle biraz, normalde etrafta çok yağmur <laughs> yağıyor. Çekmek istemiyordum. Telefon çok ıslanacak diye ama ama o zaman hiçbir şey çekemeyeceğim. Yani o da olmuyor. Şimdi o yüzden ben böyle birazcık yağmur eşliğinde sizi sokaklarda gezdireceğim. Çok konuşmayacağım. <laughs> Telefonuma inşallah bir şey olmaz. Çok korkuyorum. En çok şaşırdığım şeylerden bir tanesi, denk gelirse göstereceğim. Yani dün akşamdan beri en az yirmi tane Thai mesaj, Thai masaj şeysi gördüm. Bence garipti. Oh. Budapeşte'nin ikonik köprüsü değil de onun hemen yan tarafındaki farklı bir köprüden karşıya geçeceğim. Çünkü o ikonik köprüsü şu an aklıma gelmedi. Ee, geçici olarak kapalıymış. Birazcık üzdü. Bakalım ya, yalnız çok çok yağmurlu ya. <laughs> Çok üzüldüm. Uçuyorum şu an. Tam şuraya gideceğim. <laughs> Şu an şu köprüden yürüyerek. Şimdi karşıya geçtim ama suratıma bak. <laughs> Soğuktan şu köprüyü bitirdim az önce. Ya şurada tepede bir muhtemelen İsa heykeli gibi bir şey var. Ama tam ne olduğunu bilmiyorum. Tam odaklayamadım ben o konuda. Şimdilik hızlıca yolumuza devam ediyoruz. <laughs> Şimdi buradan sahilden mi Acaba mı? Hmm. Bilemedim ki. Sahili deneyelim arkadaşlar. Ya şimdi bu benim, tamam mı? İlk vlog denemem. O yüzden kötü olsa da bu benim anı videom. Ben kendime, kendi kendime cesaret edip bir yurt dışına çık... Ay cümlemi toparlayamadım. Neyse susayım ben. Okey. Bak bu, bu arada burada gördüğünüz nehir Tuna Nehri. Bir ara Tuna Nehri'ndeki ayakkabıları da bulmam lazım. Galiba buradan değil arkadaşlar. Ee, ben diğer yoldan devam ediyorum. Ya ben, ben şimdi diğer yolu bir deneyeyim. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Şimdi ya Budapeşte'nin geneli hep böyle eski, e, yanlış bilmiyorsam gotik mimari. Ben şimdi böyle bir size sokakları göstereyim diye aslında böyle tutuyorum. Yoksa beni görmek isterseniz kendim de gösterebilirim. Hem kendi kendime konuşuyorum hem birilerine konuşuyorum ama ben de bilemedim. Bak burada hiç Thai masajcı yok. <laughs> Diğer tarafta çok var. <laughs> Gerçekten enişte, enişte Doblosu'nun bir büyüğü. Ama bak önümüzde neyse. Minnoş bir teyze. Ay, İstanbul'da turist otobüsleriyle binenler hep garip gelir ya, şu an Budapeşte de aynı moddayım. Gerçekten aşırı sevindim ama. <laughs> Kesin kazıklandım ve buna on euro falan verdim yani. Ama bu sefer de ben turistim. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ya kamera sallanıyor ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir Ay şu an kendi kendime çok eğlendim. Şu an Buda Kalesi'ne ve Balık Tabyası'na gidiyorum. Şimdi Balıkçı Tabyası, işte Matias Kilisesi, o civarlardayım ama inanılmaz soğuk. Ya çok üşüdüm. Muhtemelen birazcık dolanıp bir kahve falan içeceğim. Zaten on euro kazıklandım gitti az önce ama. Neyse şöyle azıcık şey göster.
Ya videoda o kadar güzel çıkmıyor. Yani şu an her yer o kadar güzel ki. Şuradaki detayların tamamını birazdan muhtemelen gireceğim kilisenin içerisine. Gösteremediğim için çok üzgünüm. Ama ya bir de kendi kendime fotoğraf çekemediğim için çok üzgünüm. Dur alacağım şöyle. Şurada hemen şeyi göstereyim. Şurada görünen yapı. Dur. Heh, tam şurada görünen yapı. Budapeşte parlamento binası. Oraya muhtemelen yarın gideceğim. Şöyle şunu göstereyim. Neyse birazcık kendime geleyim. Şunlar çok tatlı değil mi? Okey. Ben buradan dönerken ne alacağımı hiç bilmiyorum. Ben her şeyi almak istiyorum. Şunlar çok ilginç ya. Garip bir şey yani. Ama paprikalı şey çok var demek ki. Oha. Yağların içinde bir şeyler var. Değişik. Bunlar çok tatlı böyle bir. Çıkalım, çıkalım, çıkalım. Çıkalım. Ya ben bunu girerken de açamadım. Gerçekten. Ha lanet sular. Arkadaşlar maviler mineral. Dün bak şimdi hemen kamerayı. Hemen kendim kamerayı çevirip anlatmam lazım. Dün gelmişim. Altı üstü marketten su alacağım. İki defa yanlışlıkla su niyetine maden suyu aldım. Çünkü neden biliyor musunuz? Aynı böyle pet şişede. Türkiye'de böyle bir şey yok. Varsa da ben bilmiyorum. Su bulamadım ya. <laughs> Sonra gittim sinirlendim. Starbucks'tan su aldım. Dışarı çıkmaya korkuyorum. Çok yağmur yağıyor. Neyse. Hadi biraz gezelim. İnsanın heykeli çok güzel görünüyor da ben gelemedim. Ama yani benim gibi doğum gününüz kışın değilse kışın gelmeyin. Yazın sıcağında gelin. Sıcak sıcak geziverin yani.
Aa, Parlamento binası. Şükür kapalı bir alana, kiliseye yaklaşık iki euro ödeyerek girdim. Matthew Kilisesi. Şunlar galiba günah çıkarma odaları. Çok ilginç değil mi? İlk defa filmler dışında canlı canlı görüyorum. Yani ben öyle tahmin ediyorum. Eğer öyle değilse çok gülerim. İçerisi aşırı sessiz. Şimdi biraz daha yakınlaştırıp gezeceğim. Keşke azıcık şu tar- kilisenin tarihini falan da okusaymış. Yani ama aslında birazcık bakmıştım ama buradaki herkes çok soğuk. Gerçekten. Az önce bir tane turiste dedim ki fotoğrafımı çeker misin? O çekti ama okey. Ne olacak yani? Şu çok ilginçmiş ya. Hemen söyleyeceğim birazdan ne olduğunu. Çok uzun. <laughs> Ya. Ama şurada muhtemelen. Oha. İsa'nın çarmıha gerildiğinin görseli ve çok ilginç. Dur biraz şey yükselteyim. Şöyle. Daha net. Neyse ben kiliseye para verdim. Girdim gezdim. Yani öyle kilise mekanı merakınız yoksa bence girmeseniz de olur. Zaten buraya gelen çoğu insan girmiyor. Yalnız şu arkadaki o sanatın ismini unuttum. Şunlar aşırı güzel. Dur biraz onların yakınına gideyim bari. Burada ne varmış? Aa, bak burada başka bir şey var. Tamam, sizinle de poz verelim çocuklar.
Bir şey diyeyim mi? Benden turist rehberi mehberi olmaz. Ben anca konuşayım. Kendi kendime eğleneyim. Dur şunları bir daha göstereceğim. Başka bir yeri yok mu buranın ya? Yalnız hani evet, şunun ismini unuttum ya. Bu, bu sanata ne deniyordu? Ama şöyle yükseltsem belki daha rahat görünür. Çok iyi değil mi? Şuradan bir günah çıkaraydık iyiydi. En önemli yeri çekmeyi unutmuşuz az önce. İnsanın çarmıha gerildiğinin bayağı iyi. Ya keşke buradaki tüm detayları gösterebilsem. Eminim ki videoda çoğu çıkmıyor. Aha. Kendi kendime video çekmenin yollarını ararken ben. Şimdi buradan çıkacaktım ama çıkmadan önce emin olmak istedim geldiğim kilisenin öneminden. Şöyle bir şey hemen anlatıyorum, hemen bilgilendiriyorum herkesi. Burası on üçüncü yüzyılda Kral Matias döneminde inşa edilmiş ve onun böyle iki nikahına falan da şahit olmuş bir yer. on altıncı yüzyılda Osmanlı ile Mohaç Meydan Muharebesi savaşı sonrası Türklerin eline geçiyor. on altıncı ve on yedinci yüzyıllar arasında cami olarak kullanılıyor ve böyle yani Osmanlı kültürünü yansıtan resimler ve halılarla kaplandığı böyle tarihte yazıyor. Onun dışında on yedinci yüzyılda tekrardan Osmanlı'nın elinden çıktıktan sonra tekrardan bir kilise müze haline dönüştürülüyor. İnanılmaz güzel bir yer. Çıkmadan böyle ufak da bir bilgilendirme yapmış olayım. Boş boş izlemeyin lütfen. <laughs> Şimdi sırada Buda Kalesi var. Have a nice day.
Shops are living inside.
Beni dolandıran. Ay saçma başladım.
This used to be the Gestapo.
Busumuza tekrardan bindik.
Gestapo
Ama aşırı yani
Now it's a place to get married on the weekend.
çok soğuk.
Sallanmayın gençler. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. İniyor. Bunlar gülüyorlar ama. <laughs> Türkiye'de olsa gerçekten çok donuk bir surat ifadeleri oluyor da. Güle güle yine. Ay. Az önce denk geldiğim o asker gösterisi gibi bir şey. Çok ne, komik. Daha doğrusu bizde böyle Anıtkabir'de falan herkesin suratı yani donuk bir ifade olur ya. Bunlar böyle işte o silahları birbirine geçirecek falan gülüyorlar. <laughs> Çok onlar için de ilginç bir deneyim olmalı diye düşünüyorum. Şu an Buda Kalesi'ne geldim. Üçüncü durağım. Yoruldum ben ya. Ama saate de baktım, saat daha iki. Ama ben on beş gün buradayım. Ya on beş gün burada değilim ama şey yani. E bitiyor bunlar. Ben ne yapacağım falan gibi. Yalnız şöyle göstereyim. Biraz daha. Burada kafe gibi bir yer var galiba. Değilmiş kafe ya. Bu da var. Başka bir şey. Ticket'la girilen bir şey. Ticket'ı da. Ben bugün çok ticket'a para verdim. Daha, daha, <laughs> daha on üç gün daha bir şeylerin ticket'larına para vereceğim. Şimdilik vermesem de olur. Ama içeride şöyle. Ha, bu şey. Şimdi anladım. Finikler. Tamam, okey. Tamam. Bir şey değil mi? Bu gezinin gerçekten en zorlanacağım yanlarından bir tanesi fotoğraf. <laughs> Çünkü yani kimseye birine vermek de istemiyorum. Ne olur ne olmaz diye. Ama kendim için. Burada <laughs> ay şu an çok güzel. Şu an Budapeşte Kalesi'ndeyim. Birazdan içerisine gireceğim. Öncesinde şöyle bir etrafı göstereyim.
Hiç reel çekmek için şey çekmedim ya. Dikey. Biraz öyle çekmem lazım. Az önce gülerek bir story çektim. Sonraki halim bu. <laughs> Soğuk. İnanılmaz soğuk. Yani burada Budapeşte Kalesi'nde çok fazla bir şey gösteremedim ama çok fazla bir şey de yapmadım zaten. Sadece buranın manzarası çok güzel ve içeride müzeler var ama onlarda da çekim yapmak yasak. Gündüz en son Budapeşte Kalesi'nden çıktıktan sonra şarjım bitti. Sonra kaldım, hostele dönmem gerekti. Sonra ben de bir şey çekemedim ama şu yapıya sonradan bakacağım ne olduğuna. Çok güzel görünmüyor mu? Şimdi parlamento binası tarafına gidiyorum. Bu benim, aynen dün akşam geldim. Bu ikinci akşamım. Yarın akşam da buradayım. Gitmek istediğim böyle bir tane harabe bir mekan var. Ona ya bu akşam gideceğim ya da yarın akşam gideceğim. Parlamento binasına baktıktan sonra vaktim olup olmadığını karar vererekten. Allah'tan yağmur durdu. Bütün gün yağmur yedim. Yemin ediyorum <laughs> gerçekten. Yani yarına hasta olursam geri kalan günlerde ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Ama yedim. Ayakkabılarım ıslandı. Çizmelerim vurdu. <laughs> Daha ne olabilir? Daha ne olabilir? Ama etraf çok güzel. Deneyim çok güzel. <laughs> Yalnız bir şey diyeyim mi? Şehrin ışıklandırmasına bayıldım. Gerçekten bayıldım. Her yer aşırı güzel. Baksana şeyler, bak hatta dur yakınından göstereceğim. Bu lambalar bildiğin Harry Potter andırdı şu an. Nasıl? Abi çok güzel ya. Biz yola devam ki. İki kolumu da yaptım. İki kolumu da yaptım. Şurası Buda Kalesi. Burası Balıkçı Tabyası ve o gündüz gittiğim kilise. Orada dönüyoruz ve ki parlamento bina. Abi çok büyük. İçeri almıyorlarmış ama.
Yani nasıl tarif edebileceğimi bilmiyorum. <laughs> Parlamento binasını bir de böyle çekelim.
Herkese merhaba. Sesim geliyordur umarım. Şimdi ilk vlog deneyimime bir kapanış konuşması çekmediğimi fark ettim. O yüzden bunu videoyu yükleyeceğim gün oraya aslında bir kapanış konuşması eklemek için çekiyorum. Şimdi ben ilk videoyu izledim. Bayağı böyle aslında şey, <laughs> akışın neresinden tutursan, tutarsan tut, akışıdır, girişi, çekim kalitesidir, arka plandaki gelen seslerdir. Nereden tutarsan tut elinde kalıyor. Ama benim için çok güzel bir anı videosu oldu. Ee, muhtemelen bundan sonra yükleyeceğim üç dört video daha olacak. Onların da böyle tam bir girişi, <laughs> gelişmesi sonucu olmayabilir. Böyle dışarıdan ekleme yapmak durumunda kalabilirim. Umarım e, izlediğinizi sevmişsinizdir. Bu video tamamen benim Budapeşte'deki ilk günümle alakalı. Ee, ikinci günüm de gelecek. Muhtemelen Viyana'da, Viyana'da çektiklerim de gelecek. Sonrasında zaten Prag ve Berlin'de çekmemiştim. Ee, umarım çok saçmalamamışımdır. Umarım izlerken keyif alırsınız. Ee, tamamen kendi deneyimlerim, kendi hislerim, kendi gelecekteki kendime bıraktığım bir hediye. Şu an bile üstünden dört beş ay geçmesine rağmen ben o videoyu izlerken, yani editlerken, yani güzel kızım diye sevdim <laughs> kendimi. Bu, bu da çok ilginç bir şey. İnsan gerçekten büyüyor diyelim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.